Değil mi? Küçüklerden seçin yap.
Yüce dağ başında kar bölük bölük yanıyor yüreğim, ciğerlerim delik.
Ah işte.
Zatı ben olmuşum yaralı geyik, bir de sen söyle ağlatma beni. Söyle, ben söyleyeyim.
Söyle sor.
Söyle sen de söyle.
Yok ya ben bilmiyorum.
Sen söyle söyle.
Ben söyleyeyim.
Ya söyle söyle.
Söyle anne.
Söyle.
Yüce dağ başında yayılan taylar var mı benim gibi demeyiz aylar.
Hemen
Aslan oğuldan ayrıldım ellerin ya.
Söyleyemiyor ki. Çıksam nice dağ başına, çıksam nice
Sesli söyle.
Ya kaldır sesini.
dağ başına. Ben, ben söyleyemiyorum, vallahi ben söyleyemiyorum.
Söyleyemiyorum yok, öyle yok, öyle yok, hadi.
Ben söyledim hemen ağlıyorum ben.
Söyle sesini kaldır da söyle. Ben söyleyemiyorum işte.
Ha sesini kaldır da söyle hadi.
Cavit'im hemen gözümün önüne geliyor.
Çıksam nice dağ başına, kar bölük bölük, benim gibi de var mı?
Az kaldır sesini.
Eşimden ayrılmış.
Eşin yanında.
Yüreğim, yüreğim dalıyor, ben söyleyemiyorum herif.
Sen sesini Boş.
Yüreğim fena dalıyor, hemen dalıyor.
Eşin yanında, yanındayım ben, korkma. Eşinden ayrılmadım ben. Eşinden ayrılmadım hadi.
Çıksam şu dağ başına, var mıdır
Boş ver.
Yapma ya.
benim gibi yemeği taşturana,
Şunun adı ne lan?
Adını abim Tommy diyordu.
var mıdır benim?
Joe diyordu.
Yüreğim dalıyor, söyleyemiyorum ki ben. Boş, ameliyat olduğundan boş.
İşte şöyle böyle hal deli gönül der. Birisi de derden aşağı deli gönül der.
Ah, hepsini bilemiyorum, tıkanıyorum ben, hemen tıkanıyorum.
De bakayım.
Sen söyle anne.
Söyle lan sen de söyle. Burası şey yeri işte bir, bir
Ya ya.
Söyle baba söyle.
hatıra.
Benden izin korkma.
Dikme dikenlerine, gekme fidanlarına, var mıdır anam benim gibi eşimden ayrılmış.
Yürek hükmedecek de herif söyleyecek. E yürek hükmetmiyor.
Niye? Niye hükmettin?
Boş boş. İçeri boş. İki söyle. Sevdi boylum, geliyor sevdi boylum. Sevdi boylum gelende, için olur benim gönlüm. Niye söyle?
Amcam yanında işte şimdi şey mi?
Ha? Yavrum tıkanıyorum, hemen tıkanıyorum. Nesine? Getiremiyorum ki daha. Boş, içeri boş ya. Demek ki ben o gün bir türkü çağırsaydım elin için daha böyle hırp yığılıp kalacaktım.
Neden öyle?
Söyleyemiyorum. <coughs> İki de sen söyle de şey sen.
Hadi amca bir de sen söyle.
Ben söyleyemem ben.
O hasta canım.
Konuş o zaman tabii ki değil söyle.
Tıkanır o tıkanır. Hadi kızım iki de sen söyle hadi yavrum.
Ben söyleyemem.
Ben mi?
Ben bu ben boğuşuk tutayım zaten.
He hadi yavrum. Hadi yavrum. Bir iki de sen.
Anne sen söyle ya. Senin sesin çok güzel gider. Hadi.
E söyle hadi söyle.
Hadi onu söyle.
Evlerin evlerin, yüksek evlerin, çıkar üstüne seyran eylerim. Bu uğursuz ocakta acaba ben neylerim? Tez gel, tez gel, alma muhane, muhanet. Bulanık akar oy, vardı yerleri, sel gibi yıkar. Tez gel, tez gel, yedi yıl oldu, diktin aslına, meyveye döndü. Seninle giden silaya döndü. Tez gel gülüm tez, olma muhane. Evimizin önünde büyük bir dere vurdular başı, serdiler yere.